Herkese merhaba. Fenerbahçe Kayserispor maç sonuyla karşınızdayım. Valla ben daha önce dediğim gibi sonuç, puan durumu ne olursa olsun aynı iştahla maç izlemek için ekran karşısına geçiyorum. Sadece Fenerbahçe'nin maçına baktım. Ara ara Karagümrük maçına baktım. Orada da istediğim sonuç çıkmadı. Bizim maçı değerlendirecek olursak ben haftalar önce diyordum. Dzeko kardeşimizin malum artık yaşı var. Batshuayi ve Serdar Dursun'un on bir başlayacağı maçların gelmesi gerektiğini çok söyledim. Özellikle Serdar için. Ama bu maçta da gördük ki Batshuayi Dzeko'nun yaptıklarını da yapabildi. Sözleşmesindeki opsiyonu yeni yönetim veya mevcut yönetim devam ederse dahi kullanması gerekiyor. Böyle bitiriciliği yüksek olan adam kolay kolay bulunmaz. Eldeyken kaybetmemek lazım. İnsanların çok söylediği Dzeko'nun altı numara performansını açıkçası ben de çok beğendim. Bazı maçlarda denenebilir miydi derseniz bugün görmüş olduk ki denenebilirmiş. Dediğim gibi bugün de oyundan zevk aldım. Ama dediğim gibi artık bir, bizim elimizde değil maalesef ipler ama bu sene şampiyonluğun kaçmasının yegane sebebi yönetimin saha dışını yönetememiş olması. Hocaya da yazacaksak Alanya maçını yazarım bir tek. Onun dışında hiç hiçbir maçı yazmam. Hele Galatasaray Kadıköy derbisini hiç yazmam. Çünkü milletin çok istediği İrfan sekiz numara çıksın şeyini sahaya koydu, uyguladı hocam. O sahayı İrfan ikilisini bozdu. Ka kadro çıktığında herkes memnundu. Ama dediğim gibi Samsun maçında da Livakovic maalesef yapmaması gereken hatayı yaptı. Belki şu dedi, denebilirdi. O kaleci antrenörünü daha evvel bünyeye katmış olsaydık Livakovic'in son zamanlarda artan formu daha evvel artabilirmiş. Ama dediğim gibi genel hatlarıyla İsmail Hoca'nın sezon performansını hep beğendim. Adam yapacağının en iyisini yaptı. Hakemler eliyle rakiplerine puan maalesef kaybettirilmiyor. Derbi performansı da gayet iyi. Trabzon maçına omurgam kırık çıktı zaten. Onuachu gibi ayıyla baş etmek zor. Bunu görmüş olduk. Orada bak Fred demiyorum, fizik gücü yüksek Beko ile bile sahaya çıkmış olabilseydik o Trabzon maçı farklı olacağına inanıyordum. Ama neyse, sağlık olsun. Başkanlık seçimine değineyim mi, değinmeyeyim mi diye şu an kafamdan geçiriyorum. İnsanlardaki linç kültürü, tartışma kültürünün olmayışı, olmayışı beni bu başkanlık seçimlerini değerlendirmekten uzak tutuyor maalesef. Herkesin gönlünde bir aslan vardır. Ama ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Başkanlık seçimiyle ilgili görüşlerimi beni yargılamadan dinleyecek insanlarla paylaşıyorum. Sosyal medya ortamına maalesef açık açık bazı şeyleri yazmıyorum. Çünkü insanlar dinlemeyi, karşı tarafı anlamayı bilmiyor. Ama dediğim gibi başkan kim seçilirse seçilsin benim Fenerbahçe'ye desteğim bitmeyecek. Ama nacizane şunu söyleyelim. Keşke üçüncü bir aday çıksaydı. Bizi iki kişinin seçimi arası, arasına bırakmamış olsalardı. Benim görüşüm net. Hakaret etmeden söyleyeceğim. Öyle bir yapım yok. Başarısız olan adamın bir kişinin yerine başarısız olduğu için giden bir kişinin yeniden seçilmesini anlamsız buluyorum. Ama dediğim gibi Aziz Yıldırım seçilse de, Ali Koç devam etse de benim taraftar olarak Fenerbahçe'ye olan bağlılığım, sevgim, maç izleme şevkim değişmeyecek. Ama insanlar bazı şeyleri maalesef kolay unutuyor. Fenerbahçe F F P dolayı F F finansal değeri bile takılmadan transfer yapmaya başlayalı iki sene anca oluyor. Benim tek korkum Aziz Bey'le ilgili sadece bu. Yeniden Kendini yenilemeyip gel- gelirse bizi F F P batağına sokacağından çok endişeleniyorum maalesef. Ali Koç'un da yegane aday olma motivasyonu maalesef bu. Mali durumu F F P'den takımı çıkardım. Kadroyu bir şekilde adam ettim. Hataları elbet var. Zaten bunu herkes söylüyor. Yeniden eski yönetime bırakmamak için aday oldu. Bunu da açık açık hadi ifade edeyim. Umarım Aziz Bey de seçilse eski hatalarını yapmaz. Ama Twitter'da yazdığım gibi benim onunla ilgili görüşlerim iki bin on bir süreci için hem minnettar kalacağım, hep saygı ve hürmetle anacağım her zamanki gibi. Ama İrfan Can S P K olayı gibi başınızın çaresine bakın gibi söylemleri benim için kendisine olan itimadımı derinden sarsmıştır. Ama dediğim gibi Ali Koç da devam etse, Aziz Yıldırım yeniden seçime gelse de benim Fenerbahçe'ye olan bağlılığımda, maçları izleme şevkimde gram değişiklik olmayacak. Dediğim gibi Aziz Yıldırım'ın yeniden seçilmesi konusunda tek korkum bu. Yeniden finansal fair play batağına saplanmak. Bunun yaşanmasından korkuyorum. Çünkü finansal fair play transferde kadro kurmak için en önemli oyuncularından vazgeçerek yapmak zorunda kalıyorsun. Çünkü en değerli oyuncuların onlar. Ali Bey'in ilk iki senesi en değerli oyuncularından vazgeçerek tüm takımı kurmakla geçti. Elif'i sattı, bir sezonluk takım kurdu. Vedat'ı sattı, bir sezonluk takımı kurdu. Ama yerlerine parayı bölüştürerek doğru düzgün adam alamadı. Ama F F P'den çıkmış bir Fenerbahçe'nin yaptığı transferleri de gördük. Hoca seçimi de bence yanlış değildi. Zaten sağ, sağ dışını Adam gibi yönetebilseydi Ali Koç ve yönetimi, rakip on on beş puan geride olurdu. Fenerbahçe'nin yeni yönetimi de veyahut da mevcut yönetimi de devam edecekse bu yabancı V A R hakemi olayını sahaya, sahaya da indirgemeli ve yabancı V A R hakemi uygulamasının kalıcı olarak devamını sağlamalı. Sivas'ta doğrandık. Evet, Sivas'taki karar bence yanlıştı. Orada şunu da yapmalı. Ee, yabancı V A R hakemine yardımcı olarak olacak kişileri de değiştirmeli. Ama bir şekilde yabancı V A R hakeminin devamını sağlamalı. Sakın eskilerin dönmesine lüzum yok. Dediğim gibi başkanlık seçimiyle alakalı da görüşlerimi söyledim. Tepki de alabilirim. Lüzumu yok. Koyabilirler. Sonuçta bu tarz genel hatlarıyla video çekiyorsanız tepki almayı da göze alacaksınız. Küfür, ana avrat sövmediğiniz sürece her türlü tepkiye müsamaham vardır. Dediğim gibi tekrar edeyim. Fenerbahçe'nin başkanı kim seçilirse benim Fenerbahçe'ye bağlılığım değişmeyecek. Aziz Bey, Aziz Başkan hakkında çekincemi ve kırgınlığımı söyledim. Fenerbahçe'nin Levent Mercan transferine de değinmek isterim. Fenerbahçe'nin bazı yazılanlarda gördüm ki yeni yönetim gelmeden transfer yapmak doğru mu tarzında. Doğru. Yabancı transferi için evet, bu görüşe katılırım. Ama yeni kuralda şu unutulmamalıdır ki Fenerbahçe on iki yabancı ile oynayacağız toplamda. on biri sahada olacak, doğru, ama toplamda on iki yabancı da oynanacağı için kaliteli yerlilerin yeni yönetim gelmeden bağlanması gayet doğal. Levent Mercan Yeni Ferdi olabilecek bek türünde. Ferdi'ye göre biraz ağırlığı var ama oyun kurucu özellikleriyle öne çıkıyor. Levent Mercan transferini bu açıdan doğru buluyorum. Dediğim gibi yerli piyasasında yeni yönetimi beklemenin lüzumu yok. Kaliteli yerliyi rakibine bırakmayacaksın. Abdülkerim'i almamak belki de senin şampiyonluğuna mal oldu. Çünkü Torreira, Rashica, Icardi üçlüsünü bozmadan oynatmasına sağladın rakibinin. Abdülkerim'i almış olsaydın orada tartışılan Berkan oynayacaktı Oliveira veya Torreira'nın yerine, ya da Icardi'yi oynat, Icardi'yi ya da Mertens'i oynatmamak zorunda kalacaktı rakibim. Bunu yapmadık Abdülkerim almayarak. Dediğim gibi kaliteli yerliyi yeni kuralda sınırsız saha içi yabancı olması, olmasına rağmen bırakmamak lazım. Bir de son olarak Bilal Beyazıt'a parantez açmak lazım. Livakovic'in yeni kaleci antrenörü geldikten sonra performansındaki yükselişi göz ardı etmesem bile eğer Livakovic yirmi, iki bin yirmi dört sonrası talipleri de varmış. Gitme durumu olursa bir Fenerbahçeli olarak yeniden bir yabancı kaleci belki alınabilir, doğru. Alamıyorsam eğer oradaki artı biri başka yerden kullanmak adına Livakovic'in gitme durumunda Bilal Beyazıt transferiyle kaleci transferini kapatmak da yerinde olacaktır. Eğer Livakovic giderse tabii. Ha, buradan Livakovic gitsin anlamı çıkmasın. Livakovic'in son haftalardaki formu malum. Eğer satılırsa cazip bir tek, teklif gelirse babında söyledim. Ben Altay'ın gidişi sonrası Livakovic'in sürüncemede kalınca da Bilal'i istemiştim. üç dört yıldır İrfan'ı takip ettiğim gibi Bilal'i de takip ediyordum. Eğer Livakovic giderse Fenerbahçe'me yakışı, yakışacak bir kaleci, ayakları da iyi, birebirleri de iyi. Bugün de daha da farklı olmasını engelledi. Dediğim gibi Ar- artı bir başka bölgeye yabancı kullanmanı da sağlayabilir eğer Livakovic giderse. Zaten Livakovic kalırsa kaleci transferine gerek yok. Fenerbahçe ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi haftaya da aynı şevkle, heyecanla izlemeye devam edeceğim. Başkanlık seçimiyle de ilgili genel hatlarıyla görüşlerimi söyledim. Şimdiye, şimdi izleyecekler için şimdiden teşekkür edeyim. Sevgiler, saygılar.